Ben bir yıldır hastaydım. O da kanser olmuş belimden. Şimdi de doktorlar yürüyemezsin dediler. Altı aydır arkadaşlar yazık sağ olsunlar gelip götürüyorlar. Bana kolaylaştırıp işte yazık sağ olsunlar götürüyorlar. Geliyorum işte yukarıya kadar nasıl çıkayım, çıkamıyorum. Mecbur bunları indiriyor, götürüyor, getiriyor. Çok iyi. Ben bir şey diyemem. Çok iyiler. Allah razı olsunlar.
Vallahi çok teşekkür ederim. Bu uygulama gerçekten çok iyi. Yoksa biz nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz? İşte yengeni görüyorsun. Yatıyor. Devamlı yat, merdivenlerden inmemiz, çıkmamız kolay değil ama Allah razı olsun devletimizden. Sağ olsunlar, arkadaşlardan Allah razı olsun. Bizi götürüyorlar, getiriyorlar, indiriyorlar, bindiriyorlar. Yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ederim kendilerine. İsterim ki bu uygulama tüm şehirlerde olsun. Bizim gibi zor durumda olanlar da faydalansın.
Teyzemizin durumu onkoloji hastası. Araçları olduğu halde mesela gidemiyorlar ama bizim hizmetimizden yararlanıyorlar. Başka illerde, ilçelerde olsun. Yani yayılsın. Çok güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Yani bize ikramlarda bulunuyorlar. Ellerinde gelse yani buyurun oturun çay, kahve öyle diyenler var ama bize hastalara yetişmek için bazılarına hani çıkmamız gerektiğini söylüyoruz. Onlar da hoşgörülü karşılıyorlar.
Eskişehir'de e, Muhtaçlara Sağlık Biriminde e, engelleri kaldırıyoruz projemiz var. Biz de bu proje kapsamında e, engelli olan, e, çeşitli zorlukları olan e, vatandaşlarımızı evlerinden alıyoruz. Gerekirse onları evlerine ziyaret ediyoruz. Daha sonrasında onları e, hastaneye yatışlarında refakat ediyoruz. Veya o günkü poliklinik hizmetleri kapsamında e, biz onların e, gerekli tetkiklerini yaptırıyoruz ve bu tetkiklerden sonrasında da evlerine bırakıyoruz. Bu projede amacımız e, ulaşılamayana ulaşmak, hiç kimseyi geride bırakmamak. İki yıllık süreç boyunca yaklaşık iki bin beş yüz vatandaşımıza bu konuda hizmet verdik. Amacımız bu hizmeti daha da yaygın hale getirmek, belki ilçelerimize de uzanmak. Bu konuda vatandaşlarımızdan çok sayıda teşekkür e, mailleri alıyoruz. Gerek CİMER üzerinden, gerek kendileri vasıtasıyla, gerekse bize yazdıkları mektuplar vasıtasıyla. Gerçekten hem buradan çok ciddi bir hayır duası alıyoruz, hem de çok teşekkürler alıyoruz. İnşallah vatandaşlarımıza layık olmaya devam edeceğiz.